İbn Arabi ince bir perdeden seslenir. Allah'ın vermediği şey seni eksiltmek için değildir. Bazen vermeyiş de rahmettir. Çünkü kulun kalbi taşıyacak hale gelmeden verilen şey kaderi ağırlaştırır, kişiyi ezer. Kısmetin gecikmesi yokluk değildir. O kısmet aslında yazılmıştır. Fakat kendi vaktini beklemektedir. Zira Allah her nimeti bir zaman ile gönderir ve kulun o nimeti taşıyacak olgunluğa erişmesini murad eder. Nasıl ki meyvenin dalda olgunlaşması için önce toprağın dirilmesi gerekir. İşte o toprak senin kalbindir. İbn Arabi der ki, her kısmet bir istidat ister. Yani kulun içinde o nimeti çağıracak bir kabiliyet doğmadan nasip gelse bile zarar verebilir. Sabırsız gönle gelen evlilik ateş olur. Henüz arınmamış nefse verilen makam kibir olur. Vaktinden önce inen hiçbir şey duanın meyvesi değildir. Nefis ısrarının gölgesidir. Oysa Allah nefse değil, duaya icabet eder ve dua ancak kulun hali olgunlaştığında kabul edilir. Çünkü hakiki dua dilin değil, halin niyazıdır. Bu noktada bir sır görünür. Sen istiyorsun ama hala hazırlanmadın. Gecikme bazen kusurun değildir. Sen öyle sansan da geciktiren kudret seni korumaktadır. İbn Arabi'nin ifadesiyle her nimet kendi imtihanıyla gelir ve imtihanına hazır olmayan nimetin kendisini de taşıyamaz. İstediğin şey güzel olabilir. Fakat o güzelliği koruyacak halde değilsen vermemek de lütuftur. Çünkü Allah kulu sadece verdikleriyle değil, uzak tuttuklarıyla da muhafaza eder. Kalp ver der ama Rab bekle der. Çünkü senin görmediğini o görür. Ve bil ki Allah geciktirmez, kul acele eder. Kısmet de bir yolcu gibidir. Vakti dolmadan gelmez, emri almadan kapına varmaz. Peki ya sen hala o vakte ermediysen? İşte yine İbn Arabi derin bir kapı aralar. Kul kısmetiyle değil, kısmete dönüşmesiyle imtihan olunur. Kısmet sadece bir nesne değil, ruhun üstlendiği bir vazifedir. Geldiğinde ömrünü ikiye ayırır. Öncesi ve sonrası.